Arkadaşlar ben şimdi burada ne yapıyorum biliyor musunuz? Ali Demir'e sürpriz yapacağım. O böyle sularla oynamayı çok seviyor diye. Ben de onun oyuncağına banyodan su doldurdum. Götürüyorum. Pisigül gel beraber götürelim gel. Gel gel.
Bak bak bak.
Bak. Ali Demir sana sürpriz yaptım. Su getirdim kamyonuna döküp oyna diye. Aa işte bak benim oğlum sularıyla oynayacak. Pisigül de sana sürpriz yaptı. Beraber oynayın hadi. Hadi ben buradan çekeyim oğlumu. Heh, Sevim nenesi de oğlumun yanında şu an oturuyor. Hı.
Tepek vardı tepek.
Köpek bağırıyor evet. Sen şimdi ne yapacaksın? Gidip oradan oyuncaklarını alıp onun içinde yüzdürmek ister misin? Bak bir sürü oyuncakların var orada hadi. Git al anneanneciğim. Of, donla atletle çekim yapıyoruz. Ama başka bir şey giymiyor.
Ev hali.
Başka bir şey giymiyor benim oğlum. Böyle rahat ediyormuş. Bak orada bir tane daha şeylerin kalmış anneanneciğim, arabaların. Şimşek McQueen'lerini de al. Onların adı öyleymiş. Şimşek McQueen.
Çizimi.
İyi insan ismi koyuyorlar arabalara da, hayret bir şey, hiç anlamıyorum.
Çizimi sonra.
Hı, tavşanı da aldık. Şimdi hı. Evet, başka ne kaldı anneanneciğim? Onu da al. Evet. Evet, şimdi otoparkımız da burada bekliyor arkadaşlar.
İnik.
Otoparkımızı biz boyayacağız. Onun da videosunu çektiğimizde size seyrettireceğiz, olur mu? Hı. Bak ben şu an çok sessiz konuşuyorum. Çünkü kendimi dinlemiştim videolarda. Ay ne kadar cırtlak cırtlak bağırmışım ben ya. Anneanneciğim ben artık hiç öyle bağırmadan konuşacağım. Yavaş yavaş konuşacağım. Beni böyle yavaş yavaş sakin konuşma sesimden şey yapma, olur mu? Hı.
Ta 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 ta.
Anneciğim sen niye konuşmuyorsun Sevim anne?
Ta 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 ta.
Neneciğim de sen niye konuşmuyorsun de.
İçinden.
<laughs> Nenesinin şişesini de alıyor.
Hayır.
Ama nenenin şişesini rahat bırak.
Kapağını bul bunun, kapağını kaybettim.
Bak, kapağını kaybetmişsin nenenin.
Tabii.
Heh.
Sen tabii. Ay demek tabii.
Ara ara bul.
Ali Demir nenesinin şişesinin kapağını arıyor çocuklar şu an.
Ara.
Hadi ama bak oyuncaklarına hiçbir işlem yaptırmadın sen. Ben boşuna mı sana sürpriz su getirdim?
Yüzdürsen oyuncaklarını anneanneciğim.
Ta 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 ta.
Şap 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 yapmak için o suyu doldurduk.
Ta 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 ta.
Hadi gel bir daha dolduralım su. Al bu sefer sen doldur. Gel. Al eline suyu. Bunu al. Bunu al eline. Banyoya gidelim, su dolduralım banyodan. Banyodan su doldurmaya gidelim mi?
Su dudu bu.
Allah, bu çocuk niye beni anlamıyor? Ben sana Japonca falan mı konuşsam?
Nerede su dudu?
Al şunu. Çince konuşayım mı sana? Çan çin çun.
Ta ta ta. Ta ta ta.
Çan. Çan çin çun. Su mu atıyor şişeyle nenen sana? <laughs>
Avuz.
Havuz problemi var bu çocuğun. Anneanneciğim.
Bayında su dudu.
Banyodan su doldurmaya gidelim. Hadi gel. Gel banyoya gidiyoruz. Al onu eline. Hele şükür ya.
Anne, ama bunu, ama bunu,
Vallahi anladı sonun. Onu almayacağız. Bak ne yapacağız? Onunla dolduracağız. Gir banyoya. Hı.
ama bunu.
Tamam, arabadan alacağız. Bak burada aşkım, oradan değil. Allahu Ekber. Doldur bak. Heh. Bu kadar zor mu sana anlatabiliyorum ben? Niye böyle anlamıyorsun sen beni? Romanca konuşuyorum. Gürcüce konuşuyorum. Lazca konuşuyorum. Ben sana her dili konuşuyorum ama sen beni anlamıyorsun.
Su dudum.
Hı.
Nene su dudu.
Nenen namaz kılmaya gidiyor. Sessiz sessiz söyledi bize. Kimse duymasın diye. Ben söyledim ama herkese namaz kılmaya gidiyor nenesi. Şap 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 şap.
Sesinde babını.
Arabanı yüzdür bakalım.
Sesinde babını.
Dayına bir merhaba diyelim bakalım, dayın ne yapıyor burada? Oturuyor. Dayısı da. Dayısı sen ne yapıyorsun? Bak dayısı da burada oynuyor. Dayısı Bursa sporlu. Ömer Bey, siz Bursa sporlu musunuz? Evet dedi. Hı. Oyun oyna anneciğim.
Kedi bu.
<laughs> Aşkım ne yapıyorsun? Bak seninle artık sakin konuşuyorum. Sakin sakin konuşuyorum ben oğlumla artık. Her yeri ıslattın. Bak hala sakinim. Hey, biraz daha sakinliğim gidebilir.
Oo, ne yapıyor bu be ya?
Oo, hiç sakin olamayacağım. Şimdi el salla hemen. El salla bir öpücük at. Bitiriyoruz. Muah! Baş baş.